Biz Bolvadinliyiz, Bolvadin demeyiz.
Biz Bolvadinliyiz, tahin demeyiz, dahan deriz.
Biz Bolvadinliyiz, tava değil doğan deriz.
Biz Bolvadinliyiz, hayır değil, yah deriz.
Biz Bolvadinliyiz, çağırmak değil, ünlemek deriz.
Biz Bolvadinliyiz, kız değil gı deriz.
Biz Bolvadinliyiz, haşhaş demeyiz, haşkeş deriz.
Biz Bolvadinliyiz, lahana değil kelem deriz.
Biz Bolvadinliyiz, patates demeyiz, pate deriz. Biz Bolvadinliyiz, havlu değil peşkir deriz.
Biz Bolvadinliyiz, bak demeyiz, goma deriz.
Biz Bolvadinliyiz, çekil değil, gap deriz.
Biz Bolvadinliyiz, patlıcan demeyiz, badılcan deriz.
Biz Bolvadinliyiz, al demeyiz, meh deriz.
Biz Bolvadinliyiz, söz demeyiz, şart olsun deriz. Biz Bolvadinliyiz, ıslanmışsın demeyiz, hışır olmuşsun deriz.
Biz Bolvadinliyiz, davetiye demeyiz, oku deriz.
Biz Bolvadinliyiz, evet demeyiz, ya ya deriz.
Biz Bolvadinliyiz, pantolon değil, pontul deriz.
Biz Bolvadinliyiz, herhalde demeyiz, örsen deriz.